Tekrar merhaba arkadaşlar, bu güzel birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere üç tane büyük kutu, üç tane de savaş kutusu biriktirdim. Daha beş dakika falan oldu zaten. Ee, Brawl Stars şampiyonları turnuvası var diyeyim. Hemen şunları bir açalım da. Birazdan zaten bir daha büyük ihtimalle şey gelecek. Hmm, kafa topu. Şunu açalım. Hadi bir karakter var ya. Hadi hadi. Lütfen bir karakter. Lan ver hadi. Hadi. Ya oğlum ver ya. Ee, hemen şurada elmas kapmaca girelim. Şey bildiğiniz üzere aşamalar var zaten. Şuradan hemen gidelim. Bunu ben ee, uzak mesafe neler var? Bam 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 kaç. Hehe. Bir tane bile vuramadım. Kardeş ben buradayım. <laughs> Aa, ben. Onum, oha lan. Artmış galiba bunun şeyi. Şurada Frank var. Ah. Anam Bibi dibimize girmiş. Ne ara lan? Hayır lan. Hayır. Oh. O Poco olmasaydı. Hayır. Hayır lan. Hayır ya. Abi Poco. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar ya. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Of. Poco geri çekil. Poco geri çekil. Nemo Leon. <laughs> Luon. Nemo Luon. Kardeş ben buradayım. Allah. Ultisim vardı onun. Ultisim vardı onun. Hayır lan. Hayır lan. Hayır. Yes. Oh. Maç bitti. Oh be, maç bitti en azından. Çok korktum ya. Yenileceğiz diye bir an. <laughs> Tamam, ikinci iki kaç aşamalıymış bunu? Şuradan bakayım. Sonunda ne var bunun? Ne ne <laughs> ne gerek var bizim bunun bitirmemize? Ama neyse yapalım.
Hemen hızlıca gitmek için şey yaptım. Lan ne yaptın hacker mı? <laughs> Nereye gidiyor? Hadi. Ah, bizim şeye gidecek o. Ben buradayım. Hayır, ölmeyeceğim <laughs> ya. Abi bizimkiler seksen ikiye öldür ildi, in... Konuşamıyorum. Abi canına götürseniz de karşı takımdaki. Adamsın sen, hangi karaktersin? El Primo. Aynen El Primo. Şuraya bir tane attım. Sonra şuradan bir tane gittim. Uf, çekil. Anam, hayır. Hayır lan. Ah be, ultimi atamadım. Bir tane daha ultimi atsam var ya. yirmi veya on dokuzu falan inecek zaten. Tamam, Pam onu aldı zaten, sıkıntı yok. Ben şuraya attım bir tane. Okey, kaç kaç. Kaç. Aa, hayır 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 hayır. Şuraya bir tane daha ultimi attım ve oyunu bitirdik. <laughs> Kesin maçın oyuncusu, ay yıldız oyuncu oldum. Maçın oyuncusu nereden çıktı? Şeye taktım da ben bir kafa topuna. Altın yağmur etkinliği. Hemen ana ne ara lan? <laughs> Gene bir tane büyük kutu, bir tane de savaş kutusu. Artık bir karakter çıksın diye bekliyorum. Ama elmas çıkıyor. Hadi. Hadi bir şey ver. Abi bu ne ya? Dört tane büyük kutu açtım. Dört tane de savaş kutusu açtım. Hiçbir şey çıkmaz ya. Neyse tamam, sıkıntı değil. Şimdi bir tane daha zaten yenersek büyük kutu açacağım. Ama artık ondan da çıksın bir şey değil yani. Bir zahmet. Oo, yakın mesafeler. Sıkıntı. Hoppala. Uzaklaştırdım kendimden. Hadi bir tane daha aksesuarım dolmadı ki ya. Abi orada aksesuarım dolsaydı iyi olacaktı da dolmadı. <laughs> Ben şuradan kaçayım. Anam, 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 anam. doksan bir oldu bizimki. Hemen şuraya bir tane ulti attım. seksen üç oldu karşı takımın da şey kasası. yetmiş dokuz mu? Nasıl lan yetmiş dokuz oldu bu şimdi durduk yere birden. Hayır lan. Hayır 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 hayır. Yol açamazsın. Hayır, onu atmayacağım ulti. Hayır. Oh, hayır. Oh. Ah.
Tamam. O oraya gitti. Bizimkiler anam. Ya ulti attım. Attım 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 attım. Okey. yetmişe kadar indi lan. Yuh. Hmm. Evet, şimdi sıkıntı. Şimdi sıkıntı çok büyük kardeşim. Okey. Sıkıntı yok şimdi çok. Benim burada olduğumu bilmiyor. Bam bam bam. Okey. altmış beşe indirdi bizimkiler. Hayır lan. Ölmeyin. Ölmeyin. Geldim. Okey. <laughs> Şuradan bir tane de ulti doldu. Şöyle troll. Okey. Abi ultime bastım. Tamam Jesse sen oradan git. Hadi gel. Hayır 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 hayır. Hayır. Oh tamam. yirmi saniye dayanacağız. Aha Jesse'nin tarihi zaten mal etti. Hayır. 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 Neyse, neden ulti attıysan ben de bilmiyorum. Ve yendik. Bir tane daha büyük kutu açacağım hemen. Hemen gelsin. Okey. Hadi hadi. Yes, bir şey çıktı. Aksesuar çıktı. Yes be, aksesuar çıktı. Sonunda. Sonunda bir şey çıkarttık en azından yani arkadaşlar. Nerede Poco? Burada. Neymiş bu? Akort cihazı. Poco ve yakındaki tüm arkadaşları beş nokta sıfır saniye boyunca saniyede beş yüz puan iyile... Puan mı? Ne alaka lan? İyileşir. Maç başına kullanım hakkı üç. Zaten hepsi hakkı üç. Ama ben gene Brock'la devam etmek istiyorum. Bir üçe kadar veya sekize kadar belki geliriz. Evet, uzak mesafe sıkıntı yok. Onlar da uzak mesafe, uzak mesafe çok değil. Okey, ben şuradan kaçayım hemen. Ama çok baskın geldiler arkadaşlar. Ay bana vur, bana vur, bana vur. Okey, bana vurdu. Hayır ya. doksan dördü indirdi bizim şeyimizi. Tek. Hayır lan, hayır. Oha lan, o neydi? Yıldız gücü müydü o? Hayır ya abi. Ya abi yenildik net ya.
Of. Of. Hah, bir de ortaya açtı bizim Colt. Lan onun şeyi ne ara gelmiş? Abi ben bir ulti doldurayım. Ay atayım. Abi başlayacağım oyunlar ustası. Abi yenildik. Net. Abi ne yapıyorsunuz siz ya? Anlamıyorum ki ben sizi. Yenildik, sal. Tamam, ben bir Poco ile oynayacağım. Hemen Poco ile girelim. Şuradan neredesin? Ben bir Poco ile deneyeceğim arkadaşlar ben. Ama gerçekten <laughs> aksesuarı çok merak ettim. Şuradan hemen gidelim. Aksesuarını kullandı Bibi hemen. Dikkat et. Aa, vurdunca da can geliyormuş. Çok iyi lan bu. Vallahi abi sevdim ben bu şey ultiyi diyecektim. Aksesuarı güzel, vallahi sevdim. Favori aksesuarlarımdan birisi bu oldu. Okey. Hayır, bizim şeye gidiyorlar. Bizim şeye gidiyorlar. doksan sekiz oldu. Şuradan bir de alsam hepsi öldü zaten. Aynen. Hayır, ay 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 ay. Of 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 of. Abi seksen üçe indirdiler. Nere? Ben burada duracağım da birazcık. Neyse gideyim. Oha lan, orada değildi o. Allah, karşı takımdan sandım o Bibi'nin şeyini. Ultisini. Hayır. Tamam, benim burada olduğumu biliyorlar artık. Ölmedin, merak etme. Merak etme. Ölmedik. Hayır, öldüm ben. Öldüm ben. Öldüm ben. Öldüm ben. Öldüm. Hayır. Oh, kullandım ultimi. Ölmedim. Ay ulti dedim gene aksesuarımı. Yeah, maçı aldık. Gerçekten iyi gidiyoruz şu an. Arkadaşlar. Altıncı zafer ödülü. altı tane de bir tane yenildik. İyi bence. Hmm, iki yüz jeton. Bakayım. altıda on beş. İyi. Az kalmış. Alırız ya, değil mi? Hani alırız. sekiz tane falan kalmıştı. Ama kuşatmada Poco çok iyi değil ki ya.
Okey, onu aldık şu an. Sen öldün. Sen öldün. Sen de öl bir bakalım. Lan çık çık çık. <laughs> Korktum ölecek diye adam. Sen gel bir Jackie şuraya. Yeah, kuşatma robotumuz geldi. Acaba kuşatma robotuna can verebiliyoruz mu lan? Abi çok iyi olur. Canı. Anam o neydi lan? Onu hangi şey yaptı? Hayır tamam. Bizimkiler çok kötü canını götürüyor. Ölme robot. Ölme. Dur geliyorum. Ölme. Ölme. Ya abi be. Hadi be ya. Abi. iki bir. Onu almayacağım. Hayır alamam. Oha, duvar arkasından vurdu, gördünüz mü? Hayır, üç iki üç iki dört iki yaptılar. Ya abi yuh. Aa, bitecek onu, onların şeyi. Ana. Ama bizimkinin seksen yediyi ne ara indirdi bunlar ya. Vursana lan robot. Abi keşke Sprout'un Sprout olsaydı. Sprout'un iyilesini yapardık be. Yok gitti. Gitti. Geçmiş olsun. Ya abi adamların şey dörtte kaldı, bu ne? Ya abi şansımızı edeyim ya. Ya abi yüzde dörtte kalmak ne? Yüzde dört dört. Üç tane daha vursak zaten. Of, şansımıza bak ya. Bu maçı da gireyim de bitireceğim. Birazdan zaten iki dakika sonra bir, da, bir daha video gelecek. Bir de şimdiye kadar videoyu çekmemişim. Ne kötü olurdu vallahi, ağlardım. O kadar büyük kutu açtım, o kadar savaş kutusu açtım, yani boşa giderdi. Lan gerizekalı. Abi bir şey yarayın siz. Ne yapıyorsunuz siz ya? Anlamıyorum ki siz. Ne oluyor lan? Hayır. Vur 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 vur. Adamsın sen El Primo. altmış sekize ne ara indirdi bunlar? Abi bak bu bu robot, kuşatma robotunu almamız lazım. Yoksa biz bittik zaten. Yani gerçekten bittik. Şunu bir altılık yedilik yapalım var ya robotu. Çok iyi olacak ama işte yapamayız, yapamayız. Canım çok az kaldı benim. Oo, yedi yapmışız. Adam.
Abi daha gelmeden altmış beşe indirdiler. Bu ne? Hayır ult. Oha o. o. Anam. Hayır. Ya bitti robotun şeyi. Abi nerede iki tane? dört bir yenildik. Yenildik abi net. Gene gene gene. Yani bir de kupamız da düşmüyor en azından. O da nasıl vuramadı lan bana? Ölmedin ki, ne duruyorsun? dokuz on. Ya abi bas git lan, on ne? Ya abi o kadar olmadı ki. Ya on bir nereden çıktı? on on bir nereden çıktı? Abi anlamıyorum ya. Ya gerizekalı. Siz ne yapıyorsunuz lan? Oyun mu oynuyorsunuz? Şey, troll mü yapıyorsunuz? Abi kaç tane kutu açtım, bir tane karakter çıksın bari. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi, iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.